Peki. Bu sayede tuş kaplaması haline getirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kenarlarından taşınmış. Yeni piyanolarda da bunlar.
Koruma, koruma bunu. En
Bizim taş göz bir alışveriş hikayesi. Bunu ne zaman yapmış olabilir?
Ee, yirmi beş yıldır falan abi.
otuz yıl. El yapımı tamamen el işçiliği. Her şey orijinal olmak lazım ama
Eksik olanları mecburen tamamlıyoruz. Yani orijinalitesi anlamında o, ona şey yapıyoruz tabii. Riayet ediyoruz ama eksik.
kafasını katarım oradan.
Yok, e, Kent Müzesi adına kullanabilir. Yani bizim eserimiz.
Hediye etmiş olduğu bir sigara alıntılı dörtlü şemsiye. E, Tunç Bey'le beraber Bundan on beş dakika yolda
Biz ama
Yok yok, var bir tane daha.
olduğumuz için.
Bu bir tane de Mustafa hocamızın bağışı var yine.
ya ne kadar güzel. Sonra da çektim orada resimleri. Ee, taşıyor.
Evet hocam.
Burada da gastronomi.
Budur yani.
Ben sizden bulamadık.
Bey galiba
O da bulamadık.
O da mı bulamadı? Nail Bey bulamadıysa biz de buluruz. Nail Han Bey
Gayet iyi durumdadır yani makuldür.
Ben sizin numaranızı
Hocalarımdan. Çok üzerinde deformasyon burada. Evet.
Diye bugün adlandırdığımız müzik aletleri. Yani bir kemik parça üzerinde onlarca şey veriyor. Ee, bir stüdyo var. Kurulduğunda Doktor E takıyorum. Dişleri vardır. Arkadaşlar onları mesela perhidrolle siliyoruz. Sonra solaryumdaki gibi şeye, floresan altında renklerini açıyoruz.
Tamam da bana ne? Ne oldu?
Taşköprülü Mehmet Usta'nın bir marangoz sanatkarı kendisi. bin dokuz yüz dört yılında imal ettiği piyanolardan bir tanesini görüyoruz burada. Evet. Lütfen. Malzeme anlamında, mekanik anlamda oldukça yorgun bir saz olmasına rağmen burada teşhir edilecek onun bir klavye ayarını yapıp düzgün bir görüntü vermesini istedim. Zaten kısa bir sürede ancak buna benzer ufak restorasyonlar yapılabilir. Ee, ruhu şad olsun. bin dokuz yüz dört senesinde böyle bir girişimde bulunmuş. Ee, piyano şunun için önemli. Piyano biliyorsunuz bizim kendi çalgılarımızdan biri değil. Avrupa menşeli bir çalgı. Tabii Anadolu'da bunun yapılması e, pek mümkün görünmemesine rağmen e, Mehmet Usta marangoz bir e, müşterisinin evinde görüyor, planlarını istiyor, ölçülerini alıyor, krokilerini çiziyor ve bu piyanoları, piyanoları imal etmeye başlıyor. Bu çok önemli bir şey. Yani Türkiye'de ilk kez üretilen bir enstrüman, piyano enstrümanı olarak çok büyük önem taşıyor bence.
Eve gidince yaparsın.
Bu müzede bizim müzik tarihimiz için son derece önem taşıyan bir çalgımız var, bir piyanomuz var. Bu piyanomuz Taşköprülü Mehmet Usta adıyla bilinen bir e, gönüllü müzik adamı, çalgı yapımcısı tarafından yapılmış ve dönemin sarayıyla da bağlantılı olarak Efendim Abdülhamit tarafından e, taltif edilmiş, onurlandırılmış. E, Türk müzik tarihi içerisinde Türkiye'de ilk defa yapılmış olduğunu bildiğimiz ve Türk e, usta tarafından yapıldığını bildiğimiz bu çalgının e, Kastamonu'daki varlığı hem dünya müzikolojisi için hem de Türkiye'deki müzikoloji hayatı için e, yerel ve evrensel arasındaki geniş aralıktaki e, tabloyu göstermesi bakımından çok büyük önem taşıyor.